HotelRunner, freemium iş modeliyle çalışan, otel ve acentelerin özgün ve etkin bir online varlığa sahip olmalarını sağlayan, bulut tabanlı online satış yönetimi ve dijital pazarlama platformudur. HotelRunner, her boyutta oteller, günlük kiralık daireler ve seyahat acenteleri için online satış, yönetim ve dijital pazarlama imkanı sağlar. Bunun yanı sıra HotelRunner, oteller, seyahat acenteleri ve servis sağlayıcılarını bir araya getiren bir pazar yeridir. Bu sayede kullanıcılar tesislerini çeşitli seyahat acentelerine pazarlarken her iki tarafta online görünürlüklerini artırır ve çeşitli hizmetleri veya ihtiyaç duydukları ürünleri satın alabilirler. AKINSOFT WOLVOX Otel Programı ve HotelRunner sistemi arasında yapacağınız entegrasyon sayesinde oda tipi işlemelerini sağlayabilir, HotelRunner sisteminden yapılacak rezervasyonlar için oda sayısı belirtebilir ve Runner sisteminden yapılan rezervasyonların WOLVOX Otel programına aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Entegrasyon işlemi için yapılacak işlemleri adım adım inceleyelim. HotelRunner sistemine dahil olduktan sonra sizlere verilen çözüm ortağı giriş paneli alanından e-posta ve şifre bilginizi yazarak oturum açınız. İşlem yapacağınız tesisi seçtikten sonra tesisleri yönet alanına geçiniz. Entegrasyon işleminin ilk aşamasını uygulamak için kanallar başlığını tıklıyoruz. Özel uygulamaları tıklayarak yeni bir uygulama oluşturmak için uygulamanızı oluşturun alanından faydalanıyoruz. Ayarlar ve izinler alanından gerekli bilgileri dolduruyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta dönüş adresi alanında yazan I P numarasının WOLVOX Otel programını kullanacağımız server bilgisayarın I P numarası olmasıdır. Ve kullanacağınız port numarasına modemden izin vermeniz gerekmektedir. Entegrasyon tipini, kategoriyi ve izinleri gördüğünüz şekilde belirledikten sonra kaydediniz. Daha sonra erişim bilgileri sekmesine geliyoruz. Sistem otomatik bir kimlik doğrulama anahtarı ve HotelRunner No üretecektir.
Oluşturduğumuz kimlik bilgileriyle Wolvox Otel programında iletişim sağlamak için Wolvox Veri Transferi programından faydalanacağız. Veri transferi programından hotelrunner entegrasyon alanını çalıştırabilmemiz için öncelikle bazı D L L dosyalarını bilgisayarımıza aktarmamız gerekiyor. Bu D L L dosyalarına ve bilgisayarımızdaki hangi dizinlere aktarılması gerektiğini video detay kısmında yer alan yardım linkinden faydalanarak erişebilirsiniz. Veri transferi programımızı çalıştırıyoruz ve hotelrunner entegrasyonu alanına giriyoruz. Ayarlar alanına gelerek kimlik doğrulama anahtarı ve hotelrunner No bilgilerini ilgili alanlara belirtiyoruz. İşlemlere devam etmek için hotelrunner sistemine dönüyoruz ve ikinci aşama olan oda tip tanımlarını oluşturmak için tesisim başlığına geliyoruz. Yeni bir oda tipi eklemek için oda tipi ekle alanından faydalanabilirsiniz. Otelinizdeki oda tipleri ile ilgili gerekli bilgileri bu alanlardan doldurduktan sonra oluştur butonuna basınız. Bu işlemden sonra diğer ayarları yapmak için veri transfer programına dönüyoruz. Genel işlemler altından tercihinize bağlı özel ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Port no alanına uygulama oluşturma işlemi esnasında belirttiğiniz port numarasını yazınız. Rezervasyon tipi alanında yer alan Confirmed rezervasyon kesinleşen, Reserved rezervasyonda olan ve Cancelled tipi iptal edilen rezervasyonları ifade etmektedir. Bu alanların karşılıklarını ise Wolvox Otel programında rezervasyon tipi alanından tanımlayabilirsiniz. hotelrunner sisteminde tanımlı olan oda tiplerini Wolvox Otel programına aktarabilmek için oda tiplerini kontrol et butonuna basınız. hotelrunner'da default olarak tanımlı gelen oda tipleri karşımıza listelenecektir. Gerekli aktarımı programa sağlamak için Wolvox Otel programına aktar butonuna basabilirsiniz. Bu aktarımdan sonra odalarınız ile oda tipleriniz arasındaki eşlemeleri bu alandan gerçekleştirmeniz gerekiyor.
Hotelrunner sisteminde rezervasyonlar oda bazlı olmayıp oda tip bazlı gerçekleşmektedir. Hotelrunner sistemi yüze yakın online satış yönetim ve dijital pazarlama sağlayan seyahat acentesi veya servis sağlayıcıyla çalışmaktadır. Bu birimlerin Wolvox Otel programına acente olarak aktarılması için ise acentaları kontrol et butonuna basıyoruz. Gerekli eşleştirmeleri de yaptıktan sonra oda tipi müsaitlik gönder işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Aktarımın yapılacağı tarih aralığını belirttikten sonra aktar butonuna basınız. Gerekli tüm ayarları yaptıktan sonra sistem ayarlar kısmında belirtmiş olduğumuz periyotlarda oluşan rezervasyonları Wolvox Otel programına aktaracaktır. Rezervasyonları manuel olarak kontrol etmek için ise rezervasyonları kontrol et butonuna basabiliriz. Gönderim işlemini tamamladıktan sonra takvim alanına girerek rezervasyonlarınız hakkında genel bilgilere erişebilirsiniz.